Selamlar. Bugün oyundaki günlük rutinimden bahsedeceğim. İlk olarak oyuna girdiğimde neler yapıyorum, ondan şöyle bahsedeceğiz. Ondan önce oyuna şöyle bir mod gelmiş yeni. Bir hafta sürecek. Bunu yapmayı unutmayın. Burada görüyorsunuz. Kahraman takibi diye bir mod gelmiş. Burada e, günlük olarak şu görevleri yaptıkça zarlar alıyoruz. Aşağı bir, üç, dört, beş. Günlük beş zar alıyoruz. Şurada gördüğünüz zar atma tuşu var. Bu tuştan bahsediyor. Burada ilerliyoruz. Bakın zaten şurada başlıyoruz. Ben bir tane deneme amaçlı yapmışım. Buraya geldik. Buradaki ödülü aldık. Buradaki yeni ödülleri alabiliyoruz. Burayı tamamen tamamlayacağız. Tamamladıktan sonra gördüğünüz şurada ödülleri var. Bir defa tamamlandığında şu enerji var. İkincide güçlendirme puanı var. Üçüncüde bu potansiyel yükseltme bileti var. Bu güzel. Burada kategori üç ve kategori dört için kitaplarımız var. Altıncı tur altın ruhu, sonra yaşam tohumu, bir de karbonhidrat var. Şu üçü özellikle, şu ikisi bayağı iyi. Potansiyel yükseltme bileti de iyi. O yüzden bunu tamamlayın, unutmayın. Şimdi ben günlük olarak girdiğimde neler yapıyorum ondan bahsedelim hemen. Oyuna ilk girdiğimde genelde direkt gelen kutusuna gidiyorum. Tamam, şöyle ittifaka, ittifaka giriş yaptıktan sonra şöyle gelen kutusundaki şeyleri alıyoruz. Bildirim. Burada bir etkinlikler var. Bundan da bahsedeyim hemen. Yani yedi gün giriş etkinliği gelmiş. Kahraman takibi. Bazı iki gösterdiğim mod gelmiş. Altın bonus görev gelmiş. Altın harcadıkça ödüller alıyoruz bir takım. Ödüller aynı zaten. Karakter sıralama etkinliği gelmiş. Burada Vibranium sandığı gönderilecekmiş. Ondan bahsediyor. Burada hangi karakter için gelmiş? Quicksilver için bir sıralama etkinliği gelmiş. Bunu yapmışsanız e, karakteriniz varsa elinizde bir kategori iki, yani yetmişe kadar falan kasın en azından. Şurada yüzde otuz bir elliye falan girseniz bile belli bir kristal alabilirsiniz. Bundan sonra muhtemelen Scarlet Witch, Scarlet Witch için gelecektir. Tabi geçmediyse yani farkında değilim bu geldi mi gelmedi mi diye. Onun haricinde şurada e, bonus görev altın harcama etkinliği gelmiş gördüğünüz gibi. Burada ödüller var. Burada güçlendirme puanı var. Enerji güzel. Kart üretim küpü. Benim de çok ihtiyacım var. Gerçekten güzel bir ödül. Ve burada beş yıldız platform bileti. altıncı ödül baya kötü bu arada yani bunu. Keşke işte hala aynı şeyi yapıyorlar.
Şuradan da bari en azından bir altı yıldız falan verse, buralarda bir güncelseler aslında çok daha güzel olacak. Yıllardır aynı ödülleri veriyorlar. Böyle gelen kutusundaki ödülleri alıyorum ilk. Hemen görmüş olduğunuz şeyler var. Burada güçlendirme puanı var. Bunu devasa başman falan kullanırız. Oraya giderken. Başka bir şey yok. Bunlar sürekli birikiyor. Sonrasında burada gelecek lisansımız var. Gelecek lisansında bu bedava al kısmını unutmayın tabii ki. elli olmuş neredeyse. Sonrasında burada gönderim görevini alıyorum. Gönderim görevinin buradaki dolması lazım bunların. Bunu oynar girdiğinizde alın. Ödülleri de burada görüyoruz. Burada ilerlememiz lazım aslında biraz daha. Bayağıdır oynamıyorum. Sonrasında o an oyunu oynayabileceksem ilk olarak devasa baş düşman akını oynuyorum. Buradaki güçlendirme puanlarımın olması amaçlı burada gördüğünüz gibi seksen güçlendirme puanı kullanarak, eğer ekstra bir güçlendirme puanı yoksa seksen güçlendirme puanı kullanarak burada iki defa ödüller almış oluyoruz. Burada üç defa toplamda, yani bir defa kendisi iki de güçlendirme puanıyla burada yetmiş altı tane Falcon ruhu almışız. Başka düşen bir şey olmadı zaten buna. C tipi falan zor tabii buralardan düşürmek. Çok kolay değil. Ama düşebiliyor. Hiç şey olmamış değil. Bana bir iki defasında galiba Galactus modundan düşmüştü. Sonrasında baş düşmanı oynuyorum. Baş düşmanını oynuyorum. Burada beş defa bunu, bununla kesinlikle günlük yapmayı unutmayın. Sonra burada işler şey oluyor. Genelde bu geri kalan kısım otomatik oynamaya bıraktığım modlar zaten. Burada çoklu evren istilası on defa günlük olarak bunu yapıyorum. on defa zaten kendisi otomatik yapıyor. Bundan sonrasında İttifak Savaşı normal modu kesinlikle oynuyorum. Süper mod ve efsane moda zamanım kalırsa oynayabiliyorum. Normal modu zaten kendisi otomatik olarak oynuyor. Sonrasında diğer Dünya Savaşı var. Burada da otomatik oynamaya bırakıyorum. Kendisi oynuyor burada. Genelde bunlar yaptığım zaman zaten giriş yaptığında dediğim gibi günlük giriş sıfırlandıktan sonrasında akşam saatlerinde e, gece falan daha savaşma oynadığım için sabahında tekrar sıfırlanmış oluyor güçlenme puanlarım. Yine daha savaşmanı oynuyorum. Ondan sonra tekrar sıfırlanma saatine geldiği zaman güçlenme puanlarının hepsini devasa başmanda kullanıp sonrasında boyut görevi yapıyorum. Günlük e, altını almak için on defa kesin oynuyorum. Eğer şey varsa bunu e, kırk defa oynayarak buradaki katkı sandığını alıyorum. Tabii gün içinde e, vaktim varsa Burada Gölge Diyar modunda oynayabiliyorum bazen kendim. Onun haricinde şurada neredeydi? Boyut yarı oynamayı açıp boyut yarında oynuyoruz. Onu zaten otomatik oynuyor kendisi. Boyut yarını açıp son seviyede yani yedi defaya falan bıraktığınız zaman yedi defa tamamlanıyor. Onu da ben hesabımıza göre yirmi dakika içinde falan tamamlayabilirsin. Yani zaman savaşı modunu ben çok sevmediğim için genelde oynamıyorum. Görev varsa sadece günlük görevlerde zaman savaşına katılma veya kazanma gibi görev oluyor. O görevi tamamlamak için bir defa falan şey yapıyorum yani kazanana kadar. Onun haricinde yine günün sonunda epik görev burada açmış olduğum burada açmış olduğum Deluxe'lerdeki biyometrikleri alalım. Şöyle göstereyim. Burada görev paketlerimiz zaman ben makkara açık. Henüz Gılgamış açık değil bende. Açmamıştım zamanında. Şu anda da açmak için bir şey yok. Karakterin bir önemi yok. Çok fazla. Burada gördüğünüz gibi bunu tamamlıyorum. dört defa makkara geometri alıyoruz. sekiz tane falan veriyor her bir tamamlamada. Bazen değişiyor tabii. Sabit değil. Onu alıyorum. Sonra şuradan giderek burada yine Deluxe Magneto bölümünden Magneto biyometrini de alıyorum. Bunu genelde gün sonunda yani sıfırlan saat altıya yakın gibi yapıyorum. Çünkü enerji harcadığı için burada güçlenme puanlarımı harcamasının çok manası yok bunların. Güçlenme puanları dediğim gibi devasa baş düşman modunda kullanın. Oradaki daha az oynayarak daha fazla ödül alabilirsiniz. Güçlendirme puanlarıyla. Gün içinde yine zaman bulabilirsem oradan gönderim görevi hikaye modunda da otomatik oynamayı bırakıyorum ve orada tamamlıyor, ödülleri yine alıyoruz. Ve bu kadar yani günlük benim günlük yaptığım şeyler bunlar. Dediğim gibi yani oyunda çok çoğu mod zaten otomatik oynamayı bırakabiliyorsunuz. Yani hikaye görev modu, gönderim görevi, boyut görevi, epik görev zaten tamamlamaya direkt otomatik temizleyebiliyorsunuz ve otomatik oynamaya da bırakabilirsiniz o modları da. Onların boyut görev, boyut görevi modu da otomatik oynamaya bırakabiliyorsunuz zaten. İttifak Savaşı'nın normal modu da aynı şekilde otomatiğe bırakıyorsunuz. Zaman Savaşı ve Diğer Dünya Savaşı'nı da otomatiğe bırakabiliyorsunuz. Çok devren istilası da otomatik oynamada bırakabiliyorsunuz. Sizin zaten yani şunları bir saat civarı bıraktığınız zaman bir saat, bir yarım saat gibi de devasa baş düşman ve başman modlarını oynadığınız zaman bir de İttifak Savaşı'ndan neredeydi? İttifak Savaşı'nın İttifak Savaşı'nın diğer modlarını oynadığınız zaman günde bir, bir buçuk saat gibi bir sürede her şeyi yapabilirsiniz aslında. Ya burada Günlük görevlerde gördüğünüz gibi burada birlik puanı gönder, kart kuşatma gibi şeyler var. Bunları da yapıyoruz. Böyle gelmişken birkaç tane gameplay atalım. Ve baş düşman oynayalım bir tane. Bir ittifak savaşında bugün dövüşçü kadın günü var. Ve ben oynamayı çok sevdiğim bir karakterle oynarız. Böyle dediğim gibi baş düşman da çok iyi değil aslında Scarlet Witch ama bakalım. Gördüğünüz gibi tek rotasyonda yirmi dokuzuncu seviyede elli ikiye kadar anca gelebildik. North çoğun karakter kategori üç kadar kullanamadık. O sıkıntı. on dört. Şöyle kategori üç kullanacağım. Tamamen dolmayacak diye şey yapmıştım ama doldu. Böyle. Gördüğünüz gibi karakterlerin çoğu kategori üç yetenekleri yüksek bir hasar veriyor. Özellikle burada baş düşmana etkili olan karakterlerin bayağı bir, bir şey vuruyor. Fazla vuruyor. Vuramadık. Kategori üç kullanmaya gerek yok. Bir şey olması lazım. Bitti. Ben nasıl hasar yedim orada? Biraz yaklaşalım. Burada kullanalım kategori üçü. Dediğim gibi kat-, baş düşman modunda çok da iyi değil Scarlet Witch. Ve geçebilir miyiz? Geçemedik. İttifak Savaşı modunda ben çok beğendim. Gerçekten güzel. Hasarı da güzel, oyna-, oynaması da çok güzel ama görmüş olduğunuz gibi baş modunda çok da başarılı değil. Çünkü burada daha farklı, seksen seviye bile olsa farklı karakterlerle geçebilirdik burayı. Şöyle tamamladık. Tamamlayasak ölüyorduk bu arada muhtemelen. Şöyle tamamladık. Gördüğünüz gibi burayı da yirmi dokuzuncu seviyede şu ödülleri aldık. Gördüğünüz gibi burada sekiz karbonadium günün baş düşmanından dokuz tane de boyut özü. Yine günün baş düşmanından normal olarak karbonadium yirmi beş, seksen üç, yirmi, otuz, ha, şunlardan aldık. Bunlar çok önemli zaten. Bunlar birikiyor. Bir de oynanış olarak şöyle İttifak Savaşı'nda süper modundan bir sevdiğim bir gün var. Sevdiğim bir karakterle. Onu oynarız. Şöyle normalde ben oynayıp geleyim hemen. İttifak Savaşı süper modunda bugün dövüşçü kadın günü. Dövüşçü kadın günü metası. Burada Nebula. Nebula'ya başlayalım. Nebula karakteriyle ben oynamayı seviyorum. Ama oynayışı kolay zaten. Hem de güzel. Rotasyonu falan da zor değil. Basit. beş, üç, dört olarak kullanıyorsunuz. Ama şöyle. Enerjiyle de kullanabilirsiniz bu arada karakteri. Ama tabi İttifak Savaşı modunda öfke veya yargı kullanmanız lazım. Öfke daha iyi bir tercih. Ama bu karakterde şu anda yargı takılı. Element hasar vuruyor çünkü yargıda kullanabilirsiniz. Elinizde öfke yoksa. Şöyle. Tabi yetmiş seviye olması bir sıkıntı. Kategori ordunun olmaması burada hasarımızı düşürüyor. Burada ortaya atlayacak. Biraz bekleyelim. Şöyle. Burada iki ile üç kullanabilirsiniz. Özellikle bu şeylerden, meteorlardan, düşen meteorlardan kaçmak için kullanabilirsiniz. Burada birinci yeteneği gördüğünüz şöyle hedefleme yoksa etkisi var. Şimdi karakter değişimi yanlışlıkla. Neyse şöyle şunu kullanalım bari. Böyle şeyler oluyor tabii. altı milyon. Bu daha yüksek hasar verebiliyorduk aslında da. Öyle geçelim. Milyon olduk. Bir. İki ile biri de kullanalım. Yedi buçuğu da geçtik. Çok iyi.
Evet, bayağı bir yanlış oynadım burayı. Yeteneklerin hepsini farklı kaçırdık. Öyle. Neyse. sekiz milyon olduk. Ortaya atlayacak. Böyle. sekiz buçuk olacağız. sekiz buçuk olduk. dokuz oluruz gibi. Bu da karakteri değiştirmesek dokuz buçuk on milyon olamayabilirdi ama yanlış yine karakter on milyon olamazdık muhtemelen, dokuz buçuğa ya on milyona yakın bir hasar vurmuş olurduk. Gördüğünüz gibi burada ittifak savaşında oynadık. Küçük koleksiyon nişanından da aldık. Hazır gelmişken şeyimiz de var. Kart hepsini o yokmuş. Şöyle kart şeyinden bahsedeyim. Burada gördüğünüz gibi hem Ulas'ın kartını hem de burada yeni Avengers bu kartı, şu iki kartın son bir yıldızı kalmıştı. Onları da mavi getirdim. Tekte geldi bu sefer. Şanslıydık ve buradaki ek delme hasar artışımız yüzde on üçten yüzde on dokuza kadar çıktı. Ondan bahsedeyim hemen şöyle. Biraz savaşına girelim yani. Girelim. Ki şu elli miydi yüz müydü güçlen falan şöyle bakalım hemen. yüz. Bunu almayalım, yarın kalsın. Şimdi bir de daha savaşmanı oynayalım. Evet şöyle daha savaşmanı başlayalım. Biraz zor olacak kolla. Rotasyonu çünkü çok normal bir rotasyon değil şeyin. Hayat Panter'in. Çok karışık. Böyle beş, beş, bir, iki, üç bekledik dört. Bu şekilde. Yalnız takımımız çok iyi değil. Benim de hasarım çok iyi değil aslında. Şimdi beş, bir, iki, üç, bekle dört. Burada kategori üç kullanmıyorum ben. Şimdi kullanacağız kategori üç yeteneğini. Böyle kullandık. Evet. Takımda sadece benim hasar vuruyor olmam aslında iyi değil. Çünkü takımımız çok da... Ben kaç koyun unuttum bu arada. Şöyle kalsın.
Leki'yi kullanmayı unuttuk. Burada tamamlanamayacak gibi. Böyle bak. Alalım. Evet. Bu arada e, eklenme hasarının artışını tabii buraya daha önce devasa başmanla bir oynamadım galiba. Siz bilmiyorsunuz ama ben gerçekten gözle görünür bir fark var. O yüzde altılık artış cidden bayağı fark ediyor. Öyle. Yani ciddi manada fark ediyor. Öyle. Biraz fazla bekledik burada beşi. Yani burada şundan bahsedeceğim şöyle. Şeyi görebilsem şöyle. Burada karakter değiştirin bence. Hemen şöyle. Çünkü burada hasarınız birkaç saniye vurmazsanız bir şey olmaz. Ama karakteriniz ölürse hiçbir şey yapamazsınız. O yüzden şundan bahsedeceğim dediğim şuydu. Kaçmamız lazım. Burada bu moda girerken şu an gördüğünüz gibi saçma sapan bir takımla girmiş aslında üstteki arkadaş. Ve hasar vuramıyor. Çünkü karakterleri iyi değil, takımı iyi değil. Karakter değiştirin yine. Allah Allah. Hasar vuramıyor alttaki arkadaşsa yine takımı çok iyi değil ve yetmiş seviye bir karakterle girmiş. Burada girdiğinizde, yani girerken yetmiş seviye bir karakterle mümkün olduğu kadar girmeyin. Gördüğünüz gibi çünkü hiç hasar vuramıyorlar. Benim hasarım çok yüksek olmadığı için bayağı uzun sürdü burası. Evet. Sadece ben vurdum. Ben de hasarım çok yüksek olmadığı için çok fazla yüksek bir hasar e, vuramadım ben. O yüzden uzun sürdü. Buraya girerken kesinlikle yani en azından bir seksen seviye bir karakterle girin ve girdiğiniz takım yani iyi olsun yani. Az önce gördüğünüz e, saçma sapan bir takıma girmişti şu arkadaş. Yani üçü de kategori dört olmasına rağmen gördüğünüz gibi elli beş milyon vurabilmiş sadece.
Alttaki arkadaşım da Türk bir Türk birisiymiş hem de. seksen seviye dahi kategori yoktu ve destek karakteri de yoktu. Yanlış görmüyorsam lider olarak da şey vardı galiba. Doctor Strange. Doctor Strange yerine e, Hela'yı kullanmış olsa daha yüksek hasar verecekti muhtemelen. Bu video belki karşısına, yani belki gelmez ama denk gelirse onu da söylemiş olayım. Daha düzgün bir takımla girerse daha fazla hasar vurur. Burada gördüğünüz gibi ben de bir milyar vurmuşum. üç yüz yirmi üç tane ben e, eklenme hasar var on dokuz olmadan önce on üç iken bu şu kadar sürede yani beş yüz milyon falan, beş yüz değil de altı yüz yedi yüz gibi bir hasar vuruyordum. Tabii yani üç yüz bin falan dört yüz bin falan hasar artışımız olmuş burada. yüzde altılık bir eklenme hasar artışıyla. Onu, bunun da önemini oradan anlayabilirsiniz. Şöyle hemen olayı şöyle göstereyim. Onu zar at diyoruz burada. Biz zar atıyoruz. Bir tane attık. Örümcek adam bir olayı çözdü diye bir şey geldi. Tekrar bir tane zar aldık. Burada Kara Kedi de oynuyor. Oradaki ödülleri de alabiliyoruz. Şöyle hemen bir daha ilerledik. beş geldi. dört falan gelseydi aslında. Gördüğünüz gibi buradaki ödülü aldık. Temleşen paketi. Şimdi Kara Kedi oynuyor. beş. Evet, Kara Kedi bir tur tamamladı diyor. Bu arada biz bu buradan başlıyoruz. Kara Kedi buradan başlıyor. Yani rakip olarak. Bu bot tabii ki. Bilgisayar yani. Şöyle. Bir falan gelmesin. dört. Güzel. Tamam. Muhtemelen bir zar sonrasında bu birinci turu tamamlamış oluruz. Şimdi buradaki benim e, tabii anlamadım. Hani tamamlamadığım için. Şimdi. Burada biz e, normal Monopoly mantığıyla mı oynuyoruz? Onu tam şey yapamadım ben. Yani burada birbirimizi yakaladığımız zaman bir şey oluyor mu mesela? Birbirimize savaşıyor muyuz? Onu şey yapamadık. Hemen şöyle. Aslında yapalım hemen, onu da bakalım. Bir daha zar at dedik. Şu iki x ile otomatik zar, otomatik zar muhtemelen sürekli otomatik olarak oynuyordur. iki x'in bilemedik. Evet, yüz elli bin altın e, hareket oynasın, şuradan şeye de gösterelim.
Bunu da oynayalım aslında. Sonrasında göstereyim hemen. üç geldi. Evet, güzel. Bir olay çözdük ve bir zar aldık. Evet, buradan direkt zar alıyoruz anlaşılan. Bir olay çözdü deyip. Kara kedi bir tur daha geçti. beş dört gelse keşke şuradan ne olduğunu görseydik. Bu ne diyor burada? Şey görebiliyor muyuz? Herkes beş attı. Sürekli beş falan atıyor bu arada. Ne diyor? Olay. Ha, bu ikisi aynı olay. Zar elde ediyoruz buradan. Burası neymiş? Ha, direkt kara kedinin olduğu e, yere getiriyor Stark Kulesi'ne gelirsek. Burada gördüğünüz gibi bir tur tamamladık. Burada enerjimizi aldık. Zaten buradaki beş tane enerji zarla, iki tane buradan geldi, yedi tane zarla bir tur tamamladık ve şuraya geldik. Yani bir buçuk tur tamamladık diyebiliriz. Bu yedi gün boyunca sürecek. yedi gün boyunca bunu da tamamlayın. Burada güzel ödüller var çünkü. Kategori dört malzemesi falan güzel. Günlük olarak benim nokta şeyim böyle. Günlük olarak oyunda yaptıklarım. Bunu da tamamlıyorum tabi. Onun haricinde şöyle şeyden bahsedeyim hemen. Scarlet Witch. Ya bu üst, gelen üst üste kategori iki ve üç karakterler benim bütün malzemelerimi tüketti. Burada görüyorsunuz. Yani şu dört ekipmanın, hatta şu yirmi dokuzda kalmış. Bunları yükseltmek bana dört bin ya beş bine yakın bir altın ruhuna mal oldu. Onu söyleyeyim. Zaten burada üst üste Silver Surfer ve Sentry kastıktan sonrasında bitmişti malzemelerim. Bir de üstüne Scarlet Witch geldi. Onu da yükselttik. Şöyle hatta seksen sekizden şunu da basayım. Umarım biter. Bitmedi. altı tane yaptı. E, bu, tam bunun videosunu çekiyordum. Şurada falan bitti zaten. Onun da kategori dört videosu geldi zaman Scarlet için. Onun başına koyarım. Orada görürsünüz. Yani yirmilerde falan yapıyor. Burayı kesin çok fazla gidiyor. yirmilerde falan gidiyor. on beş yirmi. Çok fazla gidiyor. Yani Scarlet Witch kategori dört videosu biraz uzayacak. Biraz ne kadar? Bir dört beş gün falan sürer. Çünkü bundan almam dört beş gün falan işte şuradan devasa başman alacağım. Bir de şöyle arena. Siz de görmüş olun aslında bunu. Yanlış yere girdim.
Diğer Dünya Savaşı modu aslında ödülleri olarak bayağı iyi. Burada gördüğünüz gibi şuradaki e, savaşçı hatırası jetonlarından şurada malzemeler alabiliyoruz. Burada Falt'ın ruhu alabiliyoruz. üç yüz tane. Alex'in iki diyor. Bunu da ikidir muhtemelen. Yani yedi bine yine altı yüz tane alabiliyoruz. altı yüz tane. Bir dört beş gün sonrasında iki gün bunun var çünkü. iki üç günde ben oradan biriktiririm. dört beş gün sonrasında Scarlet için kategori dört videosu da gelmiş olur. Evet, video bu şekilde. Yani şu kahraman takip modunu tamamlamayı unutmayın. Güzel ödülleri var. Böylece günlük rutinim bu şekilde. Ha, şunu unuttum tabi. Dükkandan ücretsiz almayı hepsini unutmayın. Burada hepsini satın al dediğiniz zaman zaten şu şekilde bir tane ücretsiz kahraman sandığı ve artık bedava artifact sandığı veriyor. Bunları almayı unutmayın. Ben de tam unutmadan alıyorum çıkmadan önce. Bu şekildeydi. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve yorumlarda sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. İçeriklerimi de beğeniyorsanız kanala abone olmayı da unutmayın. Bay bay.